Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü ve dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız Tılsım Onlusu. Önce şunun müjdesini vereyim. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler bilecekse, biliyorsa söz ve nişan. Söz nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluk çocuğa karışacağınız bir dönem olacak. Bunu çok iyi değerlendirin derim. Karşılıklı güveni özellikle ilişkilerde sonuna kadar yaşayacaksınız. Bunu da belirtiyor. Tılsım onlusu e, hem tılsımlar parayı temsil ediyor. Arkada gördüğünüz ailede iç ve dış zenginliği temsil ediyor. Hem aile hayatında hem para konusunda mutlu olacaksınız arkadaşlar. Kendinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da sizi fazlasıyla ileriye taşıyacaktır. E, elde edeceğiniz şansla beraber aklınızı kullanarak vereceğiniz kararlarda seçimlerinizi bu şekilde yaparsanız eğer daha mutlu, daha huzurlu ve sonuçlara daha çabuk ulaşacağınızı söylüyor Tılsım Onlusu bize. Ee, en önemlisi zaten iç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşamanız. Para konusunda da elinize toplu bir para geçebilir ve e, aile büyükleri bir araya gelip mal alımı, mal satımı gibi olayların olacağını, miras gibi olayların da olacağını söylüyor Tılsım Onlusu bize. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, para konusunda da pilavdan dönenin kaşığı kırılsın misali her istediğiniz olacak arkadaşlar. Ki <laughs> kupa onlumuz tüm hissettiğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun da tek bir nedeni var. Üzerinizdeki baskı ve hırs arkadaşlar. Bunu biraz törpülerseniz her şey istediğiniz gibi olacaktır. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verecek ve E, elinizden geldiğince de bu fırsatlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Böylelikle daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız. Her konuda zaten ilk kartımızda size bunları söyledi.
Partneriniz yoksa dediğim gibi evliliğe kadar giden biriyle tanışacaksınız. Her an evlilik teklifi alabilirsiniz. Evliyseniz de çoluk çocuğa karışacağınızı zaten iki kartımızda mühürlüyor arkadaşlar. Olumsuzluklar bitip olumlu bir döneme gireceksiniz. Sağlık sorunlarından kurtulacaksınız. Maddi kayıplardan kurtulacaksınız. Böyle coşkulu, huzurlu, mutlu bir dönem olacak. Bunu ciddi anlamda değerlendirin. Her istediğiniz tek tek gerçekleşecek. Ama bir rekabet halinde de bulacaksınız kendinizi. Gördüğünüz gibi birbirine vurmaya çalışan arkadaşlarımız var. Çok şükür kimseye bir şey olmuyor ama kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Bu yüzden karşınızdaki kişi ya da kişilerin net kişilere net bir şekilde <clears throat> kendinizi kanıtladığınızdan emin olmanız gerekiyor. Daha önce girdiğiniz bir tartışmanın haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz ve en önemlisi yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bana sorarsanız zaten eskiye dair her şeyi bitirmişsiniz. Sadece alışkanlıklar var ve bunlardan da bir an önce kurtulursanız her istediğiniz her konuda gerçekleşecektir. Üzerinizdeki baskı ve hırsı bu alışkanlıklar olarak düşünebilirsiniz. Özellikle aşk hayatınızda. Ve yıldız kartımız, gördüğünüz kartlar arasındaki oh be dedirten, rahatlatan hem maddi hem manevi karttır arkadaşlar. Aynı zamanda yenilenen enerji ve yeni bir umut ışığının doğmasını simgeliyor kartımız. Ee, tekrar canlanmaya başlayacağız. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız. Umut dolu bir döneminde haberini veriyor kartımız bize. Eskiye dair ne kadar acı, acı varsa, umutsuzluk varsa, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır. Her konuda rahatlayacağız. Bu yüzden geçmişimize sağlam bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza bile getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunun arkadaşlar. Bu size her konuda fayda sağlayacaktır. Korkularınızda, kötü, negatif enerjinizle de vedalaşmanız geldi artık. Burada akıp giden sular sizin e, mutluluk, gözyaşlarınız olacak ve içinizi dökeceksiniz. Döküce, döktükçe de rahatlayacaksınız. Özellikle e, aşk hayatınızda huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınız bir hafta olacak. <clears throat> Bu yüzden e, partnerinize karşı ne hissediyorsanız yıkıcı değil ama yapıcı bir şekilde bunu dile getirin arkadaşlar. Bu hem size hem partnerinizi resetlemiş olacaktır. Aşk acısı çekiyorsanız da iyileşmeye başlayacaksınız. Durumunuz ne olursa olsun aşk hayatınızda da iş hayatınızda da para konusunda da iyileşmeye başlıyoruz. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesime net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı?
Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Kupa altılısı, ex partner geri dönecek mi? Kupa altılısı evet döneceğini söylüyor. Öncelikle bunun müjdesini vereyim. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, partnerinizle, eşinizle, aşk hayatınızda çok güzel bir yeni sayfa açacaksınız ve enerjiniz tamamen yükselecek arkadaşlar. Dediğim gibi karşılıklı güveni, mutluluğu, huzuru tekrar sağlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda kupa altılısı bir karar alacağımızı ve ne olursa olsun e, sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini söylüyor. Geçmişi özlemle yad edeceğimiz, hatırlayacağımız bir haftada olacak. Partneriniz yoksa hayatınıza girebilecek biri, e, geçmişte çok iyi tanıdığınız, e, uzun zamandır görmediğiniz ve çok iyi anlaştığınız biriyle tekrar tanışabilirsiniz. Yani tekrar e, hayatınızla e, kesişebilir bu kişiyle. Evliliğe kadar da giden bir yolunuz olacağını söylüyor. Kocaman evlerimiz var. Ev almak, satmak, taşımak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceksiniz. Ex partnerle de karşılıklı güveni tekrar sağlayacaksınız ama yeni bir ilişki sizin için her zaman daha iyidir. Bunu da söyleyeyim. Kader çarkımız. Ee, kartımız gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır arkadaşlar. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta fazlasıyla yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuzu sakın unutmayın. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul edeceğinizi de unutmayın. Her ne kadar bu yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da, e, ayağınızda pranga gibi dursa da kader, yeni bir kaderin başlaması için ve zafere ulaşmak için size çok büyük bir basamak olacak. Bu yüzden kırılma noktasındasınız kaderinizin. Vazgeçmeyin, pes etmeyin, geri dönmeyin. Sonuna kadar gidin arkadaşlar. Ee, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkinize olan bakış açınızı da çok iyi değerlendirmemizi söylüyor kartımız bize. Şans kapılarımız artık sonuna kadar açılacak. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmalıyız ve bize sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini de söylüyor kader çarkımız. E, hayatta hangi yöne gitmek istiyorsak rotamızı o yöne çevirmeli ve sonuna kadar gitmeliyiz ki kaderimizi de belirlemiş olacağız. Yani kaderimizi kendi ellerimizde kendimiz çizeceğiz. Bu yüzden buna çok dikkat edelim ve gerçekleşmesini istediğimiz olayların hepsi de olacak. Yeter ki o kırılma noktasından geri dönmeyelim arkadaşlar. E, aşk hayatımız için de çok önemli bir karar alacağız. Kimi için evlilik, söz, nişan olabileceği için gibi, kimi için de ayrılık olabilir ama her konuda bilerek ve isteyerek kararınızı verip sonuna kadar giderseniz kazanan siz olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Kaderinizi birleştirecek kişiden her an evlilik teklifi de alabilirsiniz.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım ası, hayatın bize sunmuş olduğu avantajlardan elimizden geldiğince yararlanmalıyız ve bunun için de bu olanaklardan faydalanmak için de elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Sabrımızla emeğimizi birleştirdiğimizde çok güzel bir güç çıkacak ortaya. İş, mal ve mülk sahibi olacağımızı ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini de söylüyor. Bu kapıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu kapıya gelene kadar da çok güzel bir yolumuz var. O yüzden biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Kapıdan geçtikten sonra zirveyi, nirvana'yı göreceğiz. Özellikle para konusunda. Bu yüzden rekabetten, kendimizi kanıtlamaktan, yeni adımlar atmaktan kaçmıyoruz ve korkmuyoruz. Dediğim gibi kaderimizin özellikle aşk ve para konusunda kırılma noktasındayız. Ne olursa olsun rotanızı çizin ve o yöne doğru sonuna kadar gidin. Sağduyunuzda da hareket ettiğiniz sürece kazanan siz olacaksınız. Kupa yedilisi ki hayal dünyasına ve aldanmalara karşı bizi uyaran karttır arkadaşlar. Ne istiyorsanız yaşantınızda artık hayal kurmayı bırakıp gerçekleştirmek için gerçek dünyaya geri dönüp start butonuna basmanız gerekiyor. Ee, uyurken, yolda yürürken, otobüste giderken artık düşünmeyi bırakın arkadaşlar. Düşüncelerinizi gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa ayaklarınızı yere sağlam bir şekilde basın ve harekete geçin. İş hayatınızda aklınıza bir fikir mi geldi? Başkasının aklına gelmeden hemen siz gerçekleştirin. Ama aşk hayatınızda sorun yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni partnerinizin duygularından emin olmaması ve ilişkinin geleceği hakkında kafasında soru işaretleri olması. Bu yüzden partnerinizle yıkıcı değil yapıcı bir şekilde açık ve net konuşuyorsunuz. Beklentisine, sizi seviyor mu, e, ilişkide kararı ne, ne istiyor, bunları hem kendinize hem partnerinize dürüstçe soruyorsunuz ve hem ilişkinizi hem kendinizi resetlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle ayaklarınız her konuda daha sağlam basacaktır. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın, açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye ve e, TikTok hesabım, diğer gördüğünüz linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.